Saray sana lazım mı lan enişli?
Tabi.
Var mı sende?
Yok ama ya, ne için olacak benim?
Tamam, iki tane atarım sana. Hatırlat oyuna girince.
Zengin bir herifim ben.
Tamam geliyorum. Spam çekeceğim.
Oyundayım zaten kanka.
Tam şu şey bitsin vereyim.
Ne biçim?
Bak şey işte ya.
Ne?
Şunun düellosu bitsin vereceğim.
Ha, fakirlerin düellosu.
Dur bir izleyeyim bakayım. O Lale'yle niye girdin ki sen? Yok mu derinin? E atlasana oğlum. Bu kadar hesapçı olma lan. Yo. Sayıyor. İçinden sayıyor mu oğlum, ne yapıyorsun? Yok ya, ne gelmesi. Hız güç işte kanka, haberin olsun. Geliyor. Eren çok sinirli bu arkadaş.
Ya git siktir git. Amına koyayım ya.
Almanya'ya gitmeyeceğiz mi?
Buketi moja ishe moj te mola, aman te mola, aman te mola. Ti te mola shko ishe moj te mola, aman te mola, aman te mola.
Biraz daha gideceğiz.
Ha bro ya.
Biraz daha gideceğiz.
Ha bu
Adam var.
Bura değil, bura değil.
Adam yok.
kadar şey için ha.
Adam mı var?
Yokmuş. Ananın iki tane titan set var.
Yok adam yok. Neredesin?
Ciddi mi diyorsun? Ananı bacını kaç kaç kaç. Victor Hugo, Victor Hugo. Victor Hugo kaç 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 kaç. Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas.
Bir dakika dur dur dur.
Geri bas lan. Geri bas.
Dur dur.
Gelmiyor ki oğlum adam. SA'da yazamıyoruz ki. Bakma bakma bana öyle. Bana öyle bakma. Anlaya kanka bu bana gelir, bu beni gel bak ben sana söyleyeyim.
Oğlum lan.
Efe geliyor, Efe kaç. Efe kaç kaç oğlum kaç.
Geliyor mu?
Bir de diyor çift set keserim ben bu elimle. Kestim bak şu an.
Aha geldi, geliyor valla.
Çift çift setler adamlar.
Lan bir yanımdan gezmesene.
Ne?
Yanımda gezme.
Ben keserim bunu bu arada. Eren.
Ya keseriz.
Yapma.
Eren.
Bir dakika.
Kestim bak şu an.
Eren var mı setin? Cevap vermiyor ya, ayar oluyorum böyle. Setin var mı Eren'cim?
Kanka şu an bu adamlar nasıl kesiyoruz oğlum ya Efe? Şaka mısın? Bu halimize nasıl keseceğiz?
Eren. Ama geliyor lan, geliyor geliyor.
Allah geliyor lan Efe. Efe beni.
Bak buradalar.
Aha. Kaç kişiler lan Eren?
2.
Eren dur Eren.
Erhan kardeşim sinirli ya.
Eren arkanda.
Ayıp değil mi lan? Burada ekmek parasını çıkarmaya çalışıyoruz. Ayıp değil mi lan? Yetişemiyorum ki oğlum, adamlar çok hızlı.
Aha tuzak var lan.
Setin canı gidecek ama olsun. Efe o tuzak tuzak lan.
Efe vur, Efe vur, Efe vur. Efe enişledi.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Ah vuramıyorum.
Ya ben de yedim hadi.
Eren aldım tekrar. Vur vur Eren vur.
Efe vur, Efe vur.
Vuruyorum vuruyorum. Crit atıyorum.
Arkada, ben arkadakini tutacağım. Arkadakini tutacağım ben.
Arkadakini tut. Hazreti Lucy. Ne bu la?
Gel buraya gel.
Öldün kardeşim. Cesedin o lan.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Beyler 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 bu nasıl vuruyor lan?
Kim nasıl vuruyor? O.
Beyler bu çok pis vuruyor.
Efe vur, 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 Serba vur.
Hazreti Lane Hazreti.
Serba Allah belanı vermesin.
Uçtuk ya. Ben şunu bir kırayım ha. Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geldim Mysox kardeşim.
Öldü o hadi. Yedi mi?
Ençliydi ençliydi ençliydi.
Gene mi yedi? Gene mi yedi? Tamam bekle. Bekle hız güç yiyorum, hız güç yiyorum.
Evet bir tane daha yedi.
Sal, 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 Serbay, sal, Serbay enişleymiş, sal.
Beyler beyler bunda hile var. Şunda Victor Hugo'da ya makro var ya hile var. Bir şey çok çok acayip garip vuruyor. Dönsenize bana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Efe biz bunu kesiyoruz.
Her şey kırıldı ha, biliyor musun?
Efe kafalık değiştirdi bu.
Evet.
Eren bir gelin şuraya Eren.
Geldik, geldik Serbay sen onu al. Ölme. Geldim, geldim Efe geldim.
Eşledi mi bu?
Neredesiniz abi? Geliyorum size.
7 7 bir tane yedi.
Adam geliyor size. Bir tane daha adam geliyor. Ben de oraya doğru geliyorum.
Gelsin, nerede adam hani?
Neredesiniz abi? Nereye kayboldunuz oğlum?
Serbay adam nerede Serbay?
Ha burada biri var.
Serbay sen diğer adamı neden saldın?
Bunlar siz
Aa arkanda adam var lan.
Serbay o. Ah ah.
Ere.
Arkamdaymış. Öldü kanka. Enayi oldu kanka. Bayağı enayi, ağır enayi oldu. İki yemek yiyeyim. Tamam koşun koşun koş. Canı az onun var ya, hiçbir şey yok.
Aha öldü.
Aa öldü öldü öldü.
Crit gir.
Öldür bunu, öldür bunu.
Girdim içine, girdim içine.
İçine girme, içine girme. Yine
İçine
Enşi yedi, gene yedi,
işleydi ya.
girme, içine girme.
gene yedi, gene yedi. Gene yemedi.
Diğeri geliyor, diğeri geliyor.
Kırıldı, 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 vur vur. Gir crit. Abi ölüyorum, ölüyorum. F6'mı kır, F6'mı kır.
Arkadaki geldi.
F6'mı kır.
Kırdım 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 kırdım.
Kanka bot yine set değiştirdi. Yine set değiştirdi bu.
Kanka bunlar gerizekalı la, bunlar savaşmayı bilmiyor. Ben kendimi boostluyorum, sonradan gidiyorum ya. Sokarım böyle öyle.
Beyler bana yardım etsenize. Beyler yardım etsenize, ölüyorum.
Ha bir dakika, şu an fight'tayız.
Yardım yardım. Lan lan biri dönsün bana, dön.
Kanka, kanka bir dakika, bir dakika Efe.
Tamam ben bunu uzaklaştım. Döneyim. Ben dönüyorum.
Tamam bu bende, sal bana.
Kaçıyor zaten.
Sal bana.
Tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Aldım aldım
Öldü mü?
Öldürdün mü?
her şeyi. Öldü öldü.
Tamam burada burada, gel gel gel.
Dur. Oo kanka.
İçeride biri var Ahmet diye.
Kanka yedek seti var bunların.
Ha, tamam.
Evet evet.
Üstlerinde iki tane
Evet.
Serbay tut, Serbay tut, Serbay tut, Serbay tut, kaçırma.
set.
İki tit kanka koşuyor ya.
Aa geliyor bana geliyor.
Tut Efe.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Al sen setleri yavaş yavaş. Bunu takalım. Yok, yok abişim, hız güç kalmadı.
Oha. Üç tane de elma çıktı normal.
Normal ençli mi? Aa şey attı Ender. Ben onu yakalarım ki Ender Pearl attıysa. Neyse yakalamayacağım ya. Boşa harcamayacağım. Ölmeyecek o adam büyük ihtimalle var ya. Kesin vardır. Aa bu ne? Claim var burada, yok.
Beyler bir şey diyeceğim. Beyler bir kişi yanıma dönsün.
Aa yakalandı yakalandı.
Gene crit yedi.
Beyler Allah için biri yanıma dönsün. Ölürsem ölürüm. Hiçbir şeyim yok.
Aa öldü. Lan, lan ölmüyor.
Serbay gir, Serbay crit gir.
Neredesiniz?
Öldü. Hiçbir şey kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Bu ne? Öldü.
Gir crit gir. Sat, patlat patlat patlat.
Öldür öldür öldür. Ha ölmüyor ölmüyor ölmüyor.
İnternete gidip patlat.
Aa kırıldı kırıldı kırıldı.
Ne taraftasınız?
Değiştirdi, set değiştirdi. Efe set değiştirdi, Efe kafanın patladı.
Ne taraftasınız? Kanka ne taraftasınız? Bana bir gelin, geleceğim hemen.
Kanka o sen korudu yani clean bulduk dedin ya, oradayız.
Claim buldum.
Gene patladı, gene patladı. Serbay patladı, Serbay çık.
Benim kafalık patlamış olabilir ya bir şey.
Efe ölüyoruz Efe, Efe vallahi ölüyoruz.
Kanka neredesiniz?
Efe kafalı. Efe abi abi Efe.
Ha gel önündeyiz.
Ha, geldim orus.
Efe arkadan vuracağım, arkadan vuracağım. Ay yetişemiyorum.
Ya beni Eren beni niye oturtuyorsun?
Ben oturtmadım kankam.
Kanka buradalar bu arada bu adamlar. Bunun claimleri burada, claimleri burada.